Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben banyomu yaptım. Akşam rutini çekeceğiz bugün. Banyomu yaptım. Şimdi saçımı kurutacağız. Saçımı taradım biraz. Ben saçımı kuruttum. Arkadaşlar bu kurutma makinesi. Arkadaşlar bu kurutma makinesini niye kullanıyoruz derseniz, abim götürdü. Ablam bunu Konya'da kullanıyordu. Yurtta. Abim bunu kullanmayı bilmiyormuş. Hem de sevmiyormuş. O yüzden bizim evdekini götürdü. Biz onu kullanmak zorunda kaldık. Ben hemen saçımı kurutup geliyorum. Kuruttum arkadaşlar saçımı, gördüğünüz gibi çok dokunacağım herhalde. Işıkları kapatıp gidelim hadi. Ay çok terledim orada be. Arkadaşlar yetmezse part ikiye olması lazım. Çünkü yirmi dakika elli saniye var. Ondan geçerse maalesef yapamıyoruz. Ben sıkıca koyayım. Koymuştum. Ben çantamı hazırlayıp geliyorum arkadaşlar. Ben çanta falan hazırlayacağım. Akşam bütün bu arada arkadaşlar bu. Ben çantamı hazırlayıp geliyorum hemen. Arkadaşlar çantamı hazırladım. Şimdi üstlerimi hazırlayacağım. Arkadaşlar şöyle giyineceğim. Şöyle döndürüp gösteriyorum. Okul üstü aleti Fahri'nin şöyle. Giyince çok güzel oluyor ona. Şöyle. İçlik giyer miyim bilmiyorum. Bu da içliğim benim. İçlik giyiyoruz. Soğuk havalarda giyer miyim bilmiyorum. Buraya hazırladım bunları. Şundan çıkartıp geliyorum hemen. Arkadaşlar geldim. Şimdi biraz abur cuburlar yiyeceğim. Çekirdek falan çekeceğim. Saat kaç bak, on oldu.
Saat sekize geliyor. Ben birazdan uyuyacağım. Biraz sonra dokuzda uyumak zorundayım. Onda uyusak ne olur ki? Arkadaşlar okuldan getirip okuduğum kitapları size göstereyim mi? Şuraya koymuştum. Bir tane uygulama var. Öğretmen attı. Ondan da yazıyoruz. Şunları yazdım, şu kitapları. Şu kitapları da yazacağım şimdi. Bugün de şey okuyacağım yatmadan önce. Uçan Fırça. İlk başına okudum, çok güzel. Oradan bile güzel geliyor arkadaşlar. Bulursanız alın. Okuldan getiriyoruz biz bunları. Arkadaşlar şöyle. Bunları hemen toplayalım. Bunları başka bir yere, şu okuduklarımı, işte okuduklarımı demişim. Yazdıklarımı başka bir yere koyuyorum. Yazmadıklarımı başka bir yere koyuyorum. Yazdıklarımı şu şeyin altına koydum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yazmadıklarımı da şuraya koydum gördüğünüz gibi. Daha demin ayağım orada. Oo. Şunu okuyacağım yani. Artık ben uyumaya gidiyorum arkadaşlar. Şaka yaptım. Bir dakika. Arkadaşlar artık hepinize görüşürüz. Ben uyuyormuşum. Annem öyle dedi. Artık hepinize merhabalar. Getiriyorum bir dakika. Herkese görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.